Nedir artroskopik tedavi?
Yani artroskopik cerrahi optiğin gelişmesiyle gelişmiş bir yöntem. Hı hı. Biz kamera yöntemiyle yani yaklaşık beş milimetrelik bir delikten ekleme giriyoruz. Eklemi tamamen görüntülüyoruz. Bunu bir ekrana yansıtıyoruz yaklaşık on kat büyüterek ve hem tanısal hem tedavi olarak kullanıyoruz. Artroskopik yöntemde e, yaklaşık omuzla ilgili hani bütün e, cerrahi prosedürleri artroskopik yöntemle yapmak mümkün. Açık cerrahide omuzu başta söyledik ya, eklem, iki eklem yüzeyi birbirine çok uyumlu değil. Bunları uyumlu hale getiren farklı yumuşak doku katmanları var. İçerideki bir e, sıkıntıyı gidermek için açık cerrahi yapacağımız zaman bütün katmanları kesmemiz gerekiyor. Artroskopik cerrahide onlardan kurtulmuş oluyoruz. Yani o kesme işlemini yapmıyoruz, diğer dokuları korumuş oluyoruz. Koruyarak eklem içerisine girip gerekli müdahale yapabiliyoruz. Ee, onun dışında artroskopik müdahalede e, bazen tanı koyamadığımız rahatsızlıklar oluyor. Yani M R'da bile biz yumuşak dokuda en fazla M R kullanıyoruz. M R'da bile tanı koyamadığımız, şüphelendiğimiz lezyonlar oluyor. Bunların tanısını çok rahat koyabiliyoruz. E, ve artroskopik tedaviyle e, bir işlemi yaparken yani gözden kaçmış veya muayenesinde anlayamadığımız başka bir rahatsızlıkla da karşılaştığımız zaman bunlara da müdahale şansımız oluyor. E, açık cerrahiden farkları neler? Yani ne bizi, ne gibi avantajlar getiriyor bize? Öncelikli olarak e, küçük deliklerle girdiğimiz için e, yara insizyonumuz küçük. O nedenle enfeksiyon riskimiz daha az oluyor.
Şimdi ekranda görülen uygulamalar mı hocam?
Evet, bu uygulamalar. Hı hı. Enfeksiyon riskimiz daha az oluyor. E, onun dışında e, diğer dokuları kesmediğimiz için hastanın ameliyat sonrası ağrısı daha az oluyor. E, spora dönüş süresi biraz daha, yani rehabilitasyon iyi olduğu için daha hızlı dönebiliyor ama tabii açık cerrahide de kapalı cerrahide de dokuyu aynı şekilde diktiğimiz için dokunun iyileşmesine çok bir hani katkımız yok. Sporcunun daha rahat toparlamasını sağlıyoruz. Rehabilitasyonun daha iyi olmasını sağlıyoruz. Belki sporcularda da şöyle bir sıkıntı da var. Yani psikolojisi etkilendiği zaman sporcunun, yani acaba tekrar omzum çıkacak mı? Acaba tekrar problem yaşayacağım mı dediği zaman bu aslında bu sporcularda genellikle eski performansını yakalamak çok mümkün olmuyor. Belki rehabilitasyonu daha hızlı olduğu zaman, ağrısı daha çabuk geçtiği zaman, eklem hareket açıklığı daha çabuk kazanıldığı zaman belki bu psikolojik yönden faydası olarak daha hızlı bir şekilde spora dönebiliyor.